Herkese merhaba kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir alışveriş videosu yapacağız. Kutu açılım videosu yapacağız. Bunun hepsini birleştirip size rehber niteliğinde güzel bir video sunmak istiyorum kardeşlerim. Ee, ben alış e, çizgi roman veya manga alışveriş yaparken nelere dikkat ediyorum? Nasıl alışveriş yaparken hani fiyatlara bakıp planımı nasıl kuruyorum? Ona göre nasıl alışverişimi yapıyorum? Bunu hep birlikte göreceğiz şimdi. Şimdi e, ilk önce ben e, alacağım e, hangi çizgi romanı alacağım onu karar vermem gerekiyor. Tamam, ben şimdi e, Injustice serisine başlamıştım. Onun bir kısmını aldım. E, yaklaşık şu an kaç tane kitabını almam lazım? beş tane daha kitabını almam lazım şu an. E, serinin ilk Injustice bir serisini komple bitirmem için. Injustice yazıyorum buraya kardeşlerim. Şimdi buraya yazdım, tamam mı? Burada bu, bu kalsın. Sonra paralel paralel evrene geldim. Injustice yaz. Alacağım şeyi yazıyorum şimdi her, her yere. Bütün sitelere yazıyorum, tamam mı? Hepsini planlayacağız şimdi. Injustice, tamam mı? Buraya da yazdım. Buraya da yazdım. Şuraya da yazayım. Arka bahçe. Okey. Okey. Ee, şimdi buradan başlıyoruz. Genelde babil nokta com her zaman çok uygun oluyor gençler diğer sitelere göre. Ama ayraç falan herhangi bir şey göndermiyor size. Onu da söyleyeyim size. Herhangi bir hediye göndermiyor ama fiyat olarak çok iyi, iyi ve uygun oluyor. Şimdi benim alacağım kitabın ilk e, hangisiymiş? Şuna bakayım. Hı, şu. Yıl üç doğru mu? Doğru. Oğlum doğru mu lan bu? Aynen. Şimdi şunu sepete ekliyorum. Bak burada kaç stokta kaç tane oldu yazıyor. beş tane varmış stoklarında. Şimdi bu bir, tamam, yirmi doksan. Hemen e, sıradaki hangisiymiş onu alacağım. Hemen onu seçeceğim şimdi. Sepetime ekliyorum. İkincisi şuymuş, iki doksan. Sepetime ekle. Ben bunları daha önceden planlamıştım gençler. Üçüncüsü e, bakıyorum hemen. Telefonumda ben fotoğrafını çekmiştim daha önceden. En baştan yapayım dedim siz de görün diye. Ulan inşallah da yanlış almayız ha. Şu da tamam. Ondan sonra şu sepete ekle. Tamam mı? Son olarak da ee, şunu alacağım. Sepete ekle. Tamam. E, bir tane daha cilt vardı. O da şu gençler. Açılırsa. Bu da vardı ama bu tükenmiş burada. on sekiz lira, on dokuz lira burada bu. Bu çok uygunmuş fiyatı burada. Ama burada tükenmişler. Tabii hemen bitirmişler. Edesa'da bunun fiyatı kırk lira. Bakın göstereyim. Ama burada tabii tükenmiş burada da. Aynı ürün burada kırk T L yazıyor. Ama mesela burada görmüş olduğunuz gibi on dokuz lira. Bayağı bir indirim yapıyorlar yani. Onu da e, Injustice iki, bunu nereden? Bak şimdi, bakın şimdi, pardon gençler. Şeyimizden, konumuzdan sapmayalım. Şimdi seçtik, tamam mı? Ee, bunu seçemiyorum buradan. Çünkü bitmiş. E, sepetimizde beş ürün oldu ve yüz altı, yüz altı T L kırk kuruş, tamam mı? Benim toplam yüz seksen sekiz T L var hesabımda. Ona göre alacağız. yüz altı T L burası tuttu, tamam mı? yüz altı buçuk T L, yüz yedi de diyelim düz. Ee, Ee, in-, buradan da eksik olan bir tane daha kitap var, kitabımız var ya, onu da buradan seçeceğiz. O da hangisiydi? Şu. Burada mesela Edessa'da kırk lira olan ürün burada mesela yirmi altı lira. Sepete ekle. Toplam şu an e, hesabımızda elli dört T L kalmış bulunmakta gençler. E, ben şeye başlamak istiyordum bu arada. Onu da söyleyeyim. Nedir onun ismi? E, Marvel'in şey serisini. Marvel'ın e, Marvel Avengers dağıldı. Oradan başlamak istiyorum. Avengers dağıldı. Yaz. Tamam, bu seride ben başlamak istiyorum. yirmi yedi otuzda buymuş. Ekle abicim. Evet arkadaşlar, şimdi yüz altı T L burası tuttu arkadaşlar. Şunlar çok fazla tutuyor abi ya. Çok pahalı ya. Burası da elli üç T L tuttu. Şu iki tane şey aldık elli üç lira. Çok saçma. Neyse, yapacak bir şey yok. Piyasa çok pahalı. Şimdi ben bunların siparişini vereceğim arkadaşlar. Ve siparişim elime ulaştığı zaman ikisi de bunun paketini beraber açacağız, tamam mı? Bu arada e, paralel evrende on iki T L tutarında bir şey veriyorsunuz. Kargo bedeli. Maalesef çok kötü ve çok pahalı ama yapacak bir şey yok. Onu da vereceğiz. O, onu vermeseydik bir tane daha manga bir şey alabiliyordum ama maalesef alamayacağız. on iki lira falan kalıyor. Onda bir fasikül falan bir şey bulsam alacağım şimdi. Öyle. Buradan bu kadar da gençler. Şimdi ben bunları siparişini vereceğim. Gel zaman hep birlikte göreceğiz.
Önce Babil nokta com'dan açalım. Babil nokta com'da daha fazla ürünümüz var. Ee, ürünler bana, ben cuma günü cuma günü e, alışverişimi yapmıştım. Siparişimi vermiştim. Bugün bir pazartesi, e, elime pazartesi günü ulaştı. Biliyorsunuz zaten hafta sonu gelmiyor. Olsun, iyi oldu. Temiz gelsinler de. Nasıl geliyorsa gelsinler. Tabii çok da geç kalmasınlar da. Hemen şöyle. Alışverişlerimi aslında hep şeyden yapmak istiyorum ben gençler. Edessa'dan yapmak istiyorum ama e, Babil'e baktığım zaman fiyatlar çok daha uygun oluyor orada. Çizgi roman açısından. Mesela atıyorum bir, rom-, bir çizgi roman e, Babil nokta com'da yirmi liraysa e, atıyorum Edessa'da mesela yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekize kadar çıkabiliyor yani. Toplu aldığı zaman da çok fark yaratıyor bu. Görmüş olduğunuz gibi kutusuna on numara koymuşlar. Şöyle patlangacını da sarmışlar, tertemiz, mis gibi. Şöyle işte Edessa farkını burada görüyorsunuz zaten. Mesela e, Babil'de iki tane şöyle araç geliyor. Bu araçlar zaten yüzüne bakmıyoruz bu araçların. Bunları kenara koyuyorum. Olsun, yine teşekkür ediyoruz. Sıkıntı yok. Evet. Şurada bir Injustice serisi dediğim gibi. Sonunda artık bu seriye devam edebileceğim. Almak istiyorum, almak istiyorum da hep pahalı oluyor gençler. Yani mesela bakın burada bunun etiket fiyatı otuz dört T L. Ama ben bunu mesela yirmi liraya falan aldım.
Oh, çizgi roman kokusu efsane. Deneyin. Çizgi romanı alın bir tane, kokusunu koklayın. Çok güzel. Bağımlısı olacaksınız. Şöyle bir Injustice serisi daha. Göstereyim hemen. Bu arada stokta bayağı bir azalmıştı bunlar. Bitti, bitti bitecek yani, size söyleyeyim, haberiniz olsun. Almak istiyorsanız siz de e, bu ses neden cart diye ses geldi. İnşallah bir şey yoktur. Bir, bir ara ben çizgi romanı bir tane şeyden almıştım. G B C'den almıştım. Hatta onun videosu da var. Orada H sadece bir tane almıştım. O da H'tı. Batman H. O bayağı bir kalındı. Onu mesela almıştım ama e, hiç bakmamıştım içine. Sadece şeyde, e, videoda, videoda bakmıştık ona. iki üç gün sonra mesela ben onu okumaya başladım. Onun şu kısmı var ya gençler. Şu kısım komple söküldü gitti böyle. Bu böyle şuradan. Bunu mesela açtım şöyle, bu direkt böyle koptu gitti, elimde kaldı. Bir daha da e, şey, iade, iade etmeye üşendim üşendim öyle kaldı. Olsun, sıkıntı yok. Yapıştırdım geçti. Öyle ben koleksiyoner falan değilim. Sadece sevdiğim için okuyorum. Şöyle. Of abi çizimler efsane ya. Çizimler efsane. Benim manga severler de çok izliyor, biliyorum onları. Buradan onlara da öneriyorum. Çizgi romanlara gençler. Bir, bir bakın. Bir şans verin. Biliyorum pahalı biraz. Orası kötü ama biraz cebinizi yakacak ama bir şans verin. Evet. Şöyle bu da son. Bu, bu pakette son çizgi romanımız. Bu da bir Injustice serisinden bir, bir tane. Bunların boyları aynı mı? Aynı. Bu, aynı. Bu Babil nokta com'dan gelenler biraz hep eski gibi oluyor böyle. Acaba çok depoda çok bekletildiği için, çok kaldığı için böyle geliyorlar bilmiyorum ama. Bu da paralel evren alışverişimiz. Hemen şimdi ona bakıyoruz. Paralel evren mesela patlangaca falan sarmıyor. Ama şu kutulamayı çok iyi yaptıkları için e, hiçbir şeylere zarar gelmiyor böyle ürünlere. Şu kutulama işini çok iyi yapıyorlar. O yüzden bir sıkıntı olmuyor. Neresi kaldı? Şurası kaldı. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse ki ayraç eksik, eksiğimizi paralel evren bize sağlayacak şimdi bu, bu, bu kutuda, bu pakette. Sağ olsunlar. Hemen açıyorum. Zaten bu poşeti herkes bilir. Hemen şu. Oo, bu bayağı kalınmış lan. Yuh. He, iki tane. <laughs> İki taneymiş pardon. İkisi yapışmış birbirine. Bu sefer biraz az ayraç koymuşlar ama olsun. Ayraç ayraçtır abi. Bize zaten bir sürü oldu. Bayağı bir birikti bende. Şöyle Black Widow. Darth Vader. Aa, bu ayraç mesela ilk defa geldi bak. Bu bende ilk defa var. Bu ilk. Injustice iki. Bu seriye de başlayacağız daha. Bu seride, bu seri de çıktı başımıza şimdi. Injustice tam bitirdim diyordum. Seri çıktı başımıza. Wow, Star Wars. Abi çok güzel şeyler gelmiş ya ayraçlar. Wow, arkası çok iyiymiş bunun. Arkalı önünde çok iyi. Kim basmış bunu? Çizgi üçler. Çizgi üçler şeyde ayraçlar güzelmiş bak ha. Şöyle, bu da çizgi üçler. Bu da yeni. Bundan, mesela buradaki çoğu yeni ya. Şu eski, bunu biliyorum. Bundan bayağı var. Şunu da biliyorum. Superman'in şöyle bir resmi var.
Okey, ayraçlarımıza da baktık. Şimdi gelelim çizgi romanlara. Ee, şu Injustice'in son kitap, son kitabı herhalde Injustice birin. Bunu hiçbir yerde bulamadım. Bulduğum yerlerde çok pahalıydı. Yani he, hiçbir yerde bulamadım değil. Pardon, yanlış söyledim. Edessa'dan alacaktım. Bunu Edessa'da mesela kırk lira yazıyordu ama orada bitmişti. Acaba etiket fiyatı mı yazıyordu orada? Mesela otuz sekiz T L bu. Ben bunu mesela kaç para aldım? Ee, yirmi beş lira gibi bir şey aldım işte Paralel Evren'den. Ama Babil nokta com on dokuz T L'ydi ama orada da tükenmişti. Orada tükenmeseydi on dokuz T L'den alacaktım direkt. on sekiz lira kar edecektik. on sekiz on dokuz lira kar edecektik mis gibi tertemiz. Kondisyonda on numara mis gibi tertemiz kitap. Çok güzel. Injustice serimiz an itibariyle arkadaşlar Injustice bir serimiz şu an toplanmış bulunmakta. İlk çizgi roman serimi topladım şu an. Haydi hayırlı olsun. Onu topladım ama onu topla-, toplarken başka bir seriye daha başlamak istedim. O da New Avengers dönemiydi. New Avengers'ı çok merak ediyorum. New Avengers serisine başlamak için de ilk kitabımız şöyle gösteriyorum. Avengers dağıldı diyorlar. Her yerde öyle gördüm. Avengers dağıldı, Avengers dağıldı. Etiket fiyatı kırk iki T L. Ben bunu yirmi beş lira gibi bir şey aldım. Ya bunların fiyatları nerede yazıyor ya? Kağıt attık ama. Bir saniye. Ha, şurada yazıyor. Ha, mesela bunun etiket fiyatı yirmi, e, kaç para? kırk iki T L arkadaşlar. Etiket fiyatı, ben bunu yirmi yedi buçuğa almışım. Bakın yirmi yedi buçuğa. Farkı görün. Ondan sonra az önceki Injustice'ı mesela kaç para almışız lan onu? yirmi altı liraya almışım. Etiket fiyatı otuz sekiz T L. Fark bayağı bir fark var. Çok fark var hem de. Ben bunlar bizim burada bir tane alışveriş merkezi var. Gebze Center diye. Orada gittim Penguen, Penguen'de baktım bunların fiyatlarına. elli lira, altmış lira falan fiyat çekmişler. Daha dedim ben buna kim alır lan? Oradan alsam alsam anca şöyle alırım. Aradığım çizgi romanı mesela hiçbir yerde bulamam. Mecbur oradan almak zorunda kalırım. Öyle alırım. Onun dışında gidip de almam. Ve son olarak arkadaşlar vazgeçilmezimiz One Piece. Kaçıncı cilt? yirmi dördüncü cilt. Şöyle göstereyim. Ee, üç beş lira para kalmıştı. on dört lira on beş lira gibi bir şey var. Bu da on dört lira zaten on dört lira falan oluyor mangalar biliyorsunuz. Onunla da bunu alayım dedim. One Piece'i biliyorsunuz yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyorum seriyi. on numara gelmiş. Bu da sıfır sıkıntı. Hatta bu eski baskılardan lan. Çünkü içi, içi renkli böyle. Normalde bunların içi renkli olmuyor böyle benim diğer mangalar. Mangalarda böyle değil. Baskısı eski biraz herhalde ama olsun. Böyle daha iyi hatta. Son kez daha bir aldıklarımızı gözden geçirelim. Şöyle tekrardan. Ee, Avengers dağıldı. Seriye başlıyoruz. O efsane. Injustice. Yine şöyle. Injustice. Injustice yine. Injustice. Bu arada arkaları falan çok güzel ya şöyle. Mesela arkası böyle, şu, burası böyle. Bunları da size göstereyim durun. Şöyle mesela. Arkası böyle. Çok iyiler be abi. Arkası böyle. Abi çok iyi çizgi romanlar efsane gençler ya. Vallahi harbiden efsane ya.
Bir de zaten mesela e, filmler, bunların filmler falan da genelde çizgi romanlara göre yapılıyor. Ama biliyorsunuz ki e, bir dünya çizgi roman var. Yapılan filmlere bakacak olsanız yani siz bu evrenin onda birini bile herhalde bilmiyorsunuz demektir. Çizgi romanlarda alarak o evrene daha çok, o evren hakkında daha çok bilgi edinebilirsiniz. Bunu size söyleyebilirim buradan. Şöyle göstereyim. Ben de tabii bunu okumaya, çizgi roman okumaya başlayınca anladım bu şeyi, durumu. Evet. Bir de ayraçlarımız var burada. Şöyle. Ayraçlarımız bu arada on numara. Çok beğendim ayraçları. Çünkü bayağı bir değişik ayraç gelmiş. Evet. Bir kutu açılımının daha sonuna geldik arkadaşlar. Buradan şu arkadaşlara seslenmek istiyorum. Gençler. Kutu açılımı videosu yapıyorum. Videoyu atıyorum YouTube'a. Hemen altına şöyle bir yorum geliyor. Abi e, kutu açma videosu ne zaman gelecek? Lan önce şunu bir izle, bitirdim, daha yeni izledim videoyu. Ben daha yeni çekmişim atmışım, daha yeni almışım şeyleri. Hemen bir tane daha istiyorsun ya. Ben para basmıyorum ki kardeşim, ben çalışmıyorum ya. Daha yeni işe girdim, o da iki üç gün işe gidiyorum yani. iki üç gün gidiyorum, çalıştığım kadar para alıyorum. Fazla bir para almıyorum. Siz de benden çok şey bekliyorsunuz. Maalesef elimde olsa zaten ben bir sürü seri toplayacağım da şu an elimde değil yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Her neyse. Kendinize iyi bakın diyorum gençler. Beni takip edin. Instagram'dan da takip edin. Her yerden takip edin. Yorum atın. Her şeyi yapın. Domalın, camalın, kamalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Targaryen is out. Şu an çok saçma sapan bir şey oldu. Biraz salaklığımı hatta. Belki siz bunu çok daha videoda fark etmişsinizdir ama ben şunu şu an fark ediyorum, olur mu? Ya of Allah'ım ya. Of Allah'ım ya. Şundan iki tane sipariş vermişim yanlışlıkla ya. Yanlış çizgi roman sipariş vermişim ya. Üf, lan kahretsin ya. Normalde bundan sipariş vermem lazımmış. Ben gitmişim ondan iki tane sipariş vermişim yanlışlıkla ya. Ya kafama tüküreyim ya. Bir de sıradaki bu ya. Bunu okumam lazım ki diğer, diğerlerine geçeyim ya. Kalanlara geçebileyim. Ulan Taner, senin kafana tüküreyim ben ya. Lanet olsun be. Bir de bok gibi oldu ya. Vallahi şu an moralim bozuldu ya. Şundan iki tane var ya. Şundan iki tane almışız ya. Of of.